Şu arkadan gelen var şu onu görmüşler. Şu yıkılan evler var ya buradakiler. Evler yıkmışlar, fark ettin mi?
Nerede? Ha, önceden vardı ya.
Şimdi aklıma şey geldi, ben onları gördüm. Hani o adam karşıdan karşıya geçerken. Kuzu adamı şey, siz onu video gördünüz mü? Gördünüz. <laughs> Sonra orada 3 tane genç gel onları kurtaran diye. Sonra o 3 genç de 3 genç de geri kaçtı ya.
Onları mı kovaladılar bir de?
Ha, sonra onları kovaladı. Gençler de bir kaçtı.
Onları kovaladığını.
Hep de paylaşmışım oluyor ya. Soğukmuş ha. Rica ederim ben birini kaçırmayın. Ben burayı en çok sevdiğim yerlerden birisi burası.
Ne çok güzel.
Çok güzel. Şu tepeye otursan ne güzel.
Şeyin olacak burada.
Burası.
Masan sandalyen olacak. Mesela geleceğim buraya şöyle oturacağım.
Evet.
Bir şey olacak.
Evet mi?
Çay tabağı olacak. Çay tabağını bir açacaksın böyle.
Hakikaten çarşaflarını uzak kesmişler lan.
Bir tek şu an gel.
Hı. Ana o dün tövbe.
Dün o işte balığı yakalayan adam şey Eskişehirliymiş.
Hı. Bu duymuş mu?
Hayır, kızı buraya üniversiteye kazanmış.
Hı.
2 yıllık hani 2 yıl dedi bitti dedi. Kızı 2 yıllık bitirmiş işte. Bu sene son dedi bir şey dedi. Diyorum Eskişehir'e geri dönecek adam bilmiyorum. Dün biz geldiğimizde burada bir tane baba oğul vardı.
Bunu bana yapalım. Tamam mı?
Bir de o şu karşı tarafta bir tane iki tane adam var. Karşıda her yer bomboş şeyler boş işte. Oo, çok güzel.
Seni kırmızı yapalım lan.
Benim fonum nerede?
Offline bak.
Bilmiyorum ki nerede cebimde.
İşte ya bak kırmızı. Ha, olmaz o değil. O bunun için değil.
Burada önce şey vardı değil mi?
Nerede lan? Oğlum değil.
Ha, böyle mi çekeceğim? Nerede işte. Şu tarafta olacak, o tarafta olacak.
Hı?
Ama kamerayı tutuyor. Ha.
Bakar mısın? Bir hafif bu tabii yan karşıya bak. Biraz da karşıya bak.
Bekle şimdi ben şimdi ayarlayacağım sen bekle. Ha, sen onu oynaşıyor.
Bak bakayım.
Ben bunu ayarlayayım.
Gıdım çıkmıyor değil mi? Ay, çok gıdılıyım ben ya. Baraj orada. <laughs> Evet.
Yani cıvata var mı başka eline?
Eymen yan dön ya anne.
Cıvata eline. Oh, şunu ver bana. Adamsın.
Benim şöyle böyle karşıya bak, tamam dayına bak. Dur. Dur elinde gibi.
Melih kaç gram ağırlık yapayım?
Tamam teyze.
Ben yine.
Nasıl oldu?
He?
Kaç kadar? Evet.
Benim var gramlar 50'likmiş biliyor musun?
Ya balığı ne kadar güzel.
İyi balığı gördün ben de sen.
Hmm.
Aman gözünü seveyim oğlum bak iğne dikkat oluşum.
Evet oğlum, elin beline batar. Hadi bir ucu ben atayım hadi.
Teyzeciğim bir daha çekil.
Bunu da vermesen ben atmıyorum herhalde.
Tamam açım.
İyi mi?
Dur bak. Beni gülmeye buraya dibimize düşüyor. Sen de.
Bakın gel. Bu da balıkları besleme ya.
Hayvanlar yesin.
Açım. Ezberçi mi hepsi?
Aç bunları. Gelmiyor.
Ben alırım.
Sana ya.
Evet, az önce git. Sağ ol canım, ver.
Allah'ım
Tamam Emre. Senin güzel lan.
Elime krem sürdüm ama öyle ellerim gurgur oldu.
Bak. Eymen yanıma gelme, az önce gider misin?
Gel kuzum buraya.
Biraz götür lütfen. Ben sana ineyim mama da.
Çekil, Eymen çekil kafana Eymen ceketin önünü geçir anne.
Yersin dokunma.
Kuzum ceketin önünü geçir.
Dokunma yersin.
Koltuğumuz çok güzel. Koltuk fotoğrafını gördüm.
Var ya, koyu gri ve fuşya rengi.
Fazla astırdım.
Oldular ki. Ben annem koltuğu rengini değiştirecek bu arada.
Güzel Melih beğendi.
Aynen yaparsan aynen koyu gri yap.
Koyu gri yapacak.
Herkes öyle yapacak.
Şey böyle kırçıllı gri var ya. Böyle hafif böyle.
Hadi sen çekin hemen.
Ya tam gri değil de hani gri de
Ben
Ne bacağı açacağım.
şöyle arasına beyazlar geçiyor böyle kırçıllı bir gri.
ha biliyorum kırçılı da ama hiç öyle koltuk görmedim.
He?
Ama gerçekten bakıyorum şimdi.
Zahmet oradan neyse sıkıntı yok.
Şu Eymen'inkini de atıverin.
Ya çekil.
Hadi ha gayret. <laughs> Güldürme bizi. Wow. Yok.
Yok la olmaz kanka, çok ağır geliyor.
Olmadı. 157 lira. Sonra bunu aldım. Ben gittim hastane. Aynen. Hem daha konforlu. Aynen. Hem daha konforlu.